Fethiye'de 3 gün önce sel sularına kapılarak kaybolan çobanın cesedi bulundu. Fethiye'nin Kemer beldesine bağlı Söğütlüdere köyünde hayvanlarını otlatmak için 3 gün önce evden ayrılan Murat Topçu'nun cesedi oğlu Osman Topçu tarafından Akçay Deresi yatağında bulundu. Topçu'nun çakıla saplanan cesedi köylüler ve jandarmanın yaklaşık 45 dakika süren çabasıyla çıkarılarak otopsi için Fethiye Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldığı bildirildi.
Yol açılır bu.